Arkadaşlar bu bir geometrik şeklin köşelerini adlandırmakla alakalı bir ricada bulunmuştu arkadaşlarımızdan birisi. Ben şimdi hatta hocamın ismini de söyleyeyim. Abdullah hocam. Evet. Yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi biz ekleden örneğin bir üçgen çizdik. Şöyle bir üçgen olsun. İçini boşaltalım. Buna sağ tıkladık. Şekil biçimlendir dedik. Dolgu dedik. Dolgu yok dedik. Hatta çizgisini de siyah yapalım. Şu renkten siyah yaptık. Kalınlığını şöyle arttırdık. Bu ofisin farklı sürümlerinde sağ tarafta çıkmıyor da arkadaşlar, bir tablo şeklinde çıkıyor. Oradan da aynı şeyleri yapabilirsiniz. Eksiği yok orada da. Şimdi şunu kapatalım. Şimdi bu üçgenimizin isimlendirmesini yapacağız. Ekle dedik. Metin kutusu dedik. Şöyle basit metin kutusu dedik. Şimdi bunu içine örneğin A yazdık. A köşesi olsun bir köşesi. Bunu biraz küçülttük. Bunu şuradan küçülttük. Şimdi bunu alttan taşıyabiliyoruz ya da şuradaki bir kısımdan taşıyabiliyoruz. Bu ofiste şuraya vermiş 2019'da. Diğerlerinde şu çerçeveye basarak da taşıyabilirsiniz. Yön tuşlarıyla da taşıyabilirsiniz. Şöyle de götürebilirsiniz. Buradan da rahatlık olsun diye, seçmesi zor olmasın diye böyle bir şey yapmışlar. Ama bunun içinin bakın üzerine getirdiğinizde mesela dolgu olduğu için köşeyi kapatıyor. Biz bunun dolgusunu kaldıracağız. Bunun için de arkadaşlar sağa tıklıyoruz. Şekil biçimlendir deyip dolgu yok diyoruz. Çizgisini de kaldıralım isterseniz. Çizgi yok da diyelim. Bakın A köşesi oluştu. Şimdi mesela bir de B köşesi yapalım. Bu CTRL C diyoruz. Kopyala. Sonra herhangi bir noktaya CTRL V dedik. Yapıştır. Hatta bunu biraz daha açıklayarak yapayım. Kutuyu, metin kutusunu seçtik. Şöyle metin kutusunun çizgisinin üzerine sağ tıkladık. Bakın burada kopyala var. Kopyaladık. Sonra imleç yanıp sönüyor, herhangi bir yere tıkladık. Şöyle yanıp sönüyor. Sonra sağa tıkladık. Yapıştır dedik. Yine A'mız çıktı. Biz bunu bu sefer ne yapacağız? B yapacağız. B'yi alacağız. Nereye götüreceğiz? Bu köşeye tabii ki. B'yi koyduk. Sonra ne yapacağız? Bunu C yapacağız. Değil mi? Aynı şekilde bir daha yapıştır diyelim. Yapıştır dedik. A'yı seçmiştik az önce. Bunu da C yapalım şimdi. C'yi de aldık. Üçgenimizin diğer köşesine götürdük. Burada kılavuz çizgi olduğu için biraz yukarıya çıkmakta zorlanıyoruz. Aşağı çekelim. Sorun değil. Mesela bunu aşağı çektiğimizde fark ettiyseniz bunlar da kayıyor. Bunları da aşağı getiririz. Hiç sorun yok. Daha iyi bir tecrübe oldu bizim için. Şöyle yapalım. Bu sayfanın ölçüleriyle alakalı bir sıkıntı yaşandı az önce. Evet, daha yukarı koyma diyor. Sayfa ölçülerini ona göre ayarlamıştın diyor. Şu şekilde planlayabilirsiniz. Mesela bazı sorularda biliyorsunuz açı vesaire yazıyoruz ya da üzerine açı geçiyor. Bunu mesela şöyle yana çekebilirsiniz. İçeri istiyorsanız alabilirsiniz. Bazı çember sorularında içeri dışarı koymamız gerekebiliyor biliyorsunuz.
Yani dilediğiniz noktaya götürebilirsiniz bu şekli. Dediğim gibi önceki sürümlerde şu alttaki artı işareti çıkmıyor ofisin önceki sürümlerine. Şurada bakın şöyle göstereyim size. Bunu büyütelim biraz. Şu çizginin üzerine getirdiğimizde bakın şöyle bir sembol çıkıyor arkadaşlar. Bunu basılı tutup sürüklediğinizde bu istediğiniz noktaya götürürsünüz. Sonra da bir güzel bunu küçülterek daha kullanışlı hale getirebilirsiniz. Aynı şekilde <clears throat> mesela şöyle bir diyelim ki geometrik yapımız var. İşte bunun biz bir çember olduğunu varsaydık ve dolgu yok dedik. İşte O merkezli bir çember olsun dedik. Ya da buna işte dışına bir doğru çizmek istiyoruz. Şöyle yaptık. Mesela şu okun bir şu doğru ışının bir oku var ama diğeri yok. Bunu da koyalım. Bakın bunun üzerine bu sefer bitiş oku türü demiş. Bakın başlangıç oku türü. Bakın başlangıcı düz. Bunu da ok yaparsak arkadaşlar aşağıda bir ok çıkar. Örneğin şu noktaları mesela şu kesim noktalarını isimlendirmek istiyorsunuz. Evet. Burada bayağı delmiş geçmiş. T noktası da olabilir. Onu da yapabiliriz. Mesela şu noktayı bu arada yakınlaştırdım. Şuradan yakınlaştırdığımı göstereyim size. Şuradan da yapabilirsiniz. CTRL'ye basılı tutup mouse'unuzun tekerleğini yuvarlarsanız da CTRL'ye basılı tuttuktan sonra yakınlaşır. Ben o şekilde yaptım. Örneğin şu noktadan bir tane de şuraya koymak istiyoruz. İki tane var. T noktası değil. Delip geçmiş. Mesela C oldu burası. İşte mesela aşağıya da ne yaptık? İşte mesela K yapalım. K yaptık. Onu da K'yı aşağı çekelim. Bir de şöyle bir şey yapalım istiyorum ben. Bu kadar konuştuk madem. Mesela şöyle bir şey olsun. Biraz yakınlaştıralım bunu. Şuradan bir T çizmeye çalışalım. Şöyle uzatalım. Bakın Shift'e basılı tutarsam bunu böyle terazili bir şekilde aşağıya doğru alır ve basıp bırakırsanız arkadaşlar mouse'unuzu orada kalır. Buraya da bir doğru parçası çektik. Bu nokta K noktası zaten. Örneğin siz bu doğruyu isimlendirmek istiyorsunuz. Mesela D doğrusu yapmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Önce bu şekli şekil biçimlendir diyelim. Önce bir doğru yapalım. Başlangıç okunu yapalım. Bitiş okunu yapalım şuradan. Şu anda başlangıç ve bitiş geldi. Şimdi bir buna D doğrusu diyeceğiz. D'miz küçük olacak tabii. Şimdi yine metin kutusu aldık bir tane. Yapıştırdık. Kopyaladık, yapıştırdık. Bu sefer D'miz küçük olacak. Onu da nereye koyacağız? Örneğin şu kısma koyacağız. Koyduk. Böyle de yapabilirsiniz.
Word bazen çok ilginç şeyler yapabiliyor. Ben sık sık Word'ü kapatıp tekrar açıyorum ya da yeni bir sayfaya istediğim şekli kopyalıyorum. Bu arada size şunu da göstereyim. Diyelim ki şurada bakın yan yana iki şekil çizdik. Şimdi bu şekli buradan kopartmamız lazım ya da bu şekli buradan kopartmamız lazım. Ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Alıntı taslağa tıkladık. Yeni dedik. Örneğin şurada bakın serbest biçimli ekran alıntısı var. Bunu bir deneyelim. Şuradan şöyle şekli kopartmak istiyoruz bakın. Şöyle koparttık arkadaşlar. Bunu ne yaptık? Ekran alıntı kısmını aldık. Kopyala dersek bunu alıp da yeni bir Word'e yapıştırabiliriz. Buraya yapıştır derseniz şekliniz gelir arkadaşlar. Yani öyle ince de çalışabilirsiniz alıntı taslakta. Alıntı taslak öyle bir güzelliği olan bir kısım. Şunu aldık zaten. Bunu silip bunu da alabilirsiniz. Ya da şöyle yapalım. Bunu da alıntı taslakla çekmeye çalışalım. Yeni diyelim. Serbest biçimli. Şu şekilde bir deneyelim bakalım. Bu biraz zor olacak gibi sanki. Almayı. Evet. Tekrar yeni diyelim. Şöyle deneyebilir miyiz acaba? Şöyle bir şey yapmaya çalışayım. Şöyle yapalım bakın. Bu da olur. Şimdi burada tekrar boyutlandırabiliyorsunuz. Şöyle yaparsınız biraz. Biraz da şunu aşağıdan kaldırdık mı? Okey dedik mi? Şeklimiz üçgenden kurtulmuş olur. Bu arada D'nin altında iki çizgi kaldı. Onu dil bilgisinden düzelteceğiz. O da düzeltilebilir. Ya da bu resmi Paint'e aktarıp orada küçük bir silme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bunu başka bir Word sayfasına koymak istiyorsanız da kopyala dersiniz. Yine aynı mantık. Yeni bir Word sayfasına mesela buna koymak istediniz. Yine yapıştır derseniz şekliniz buraya gelir. Bu tabi resim olarak geldi. Bunun üzerinde şu anda sadece büyütme küçültme yapabilirsiniz. Bu noktaların yerini değiştiremezsiniz. Noktaların yerini değiştirmek istiyorsanız ilk dosyaya gideceksiniz buraya. Buradan yer değiştireceksiniz. Mesela şunu yok sayarız. Şöyle temizler gibi. Yine takıldığımız bir nokta olursa elimden gelen yardım yaparım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videomu kaydedeyim.